AK Parti Hatay Milletvekili Erdoğan için ikinci Atatürk dedi.
Der onlar Allah da diyorlar. Peygamberin gölgesi diyorlar. Her şeyi diyorlar. O zaten başta diyorlar. Zaten hepsi götünün kılı. Şimdi bana belki buradan şimdi yağdırırlar bu lafı söyledim diye. Kendileri söylüyor onu, biz söylemiyoruz. Yani Atatürk Atatürk olamazsınız. Atatürk Türk milleti dedi, verdi ama gelen de sattı, satıyor.
AK Parti Hatay Milletvekili Erdoğan için ikinci Atatürk dedi. Sen ne düşünüyorsun?
Ben böyle bir tartışmaya girmek istemem. Kıyaslama yapmam gerekir. Atatürk'le de kıyaslanması mümkün değil kimsenin.
Abi AK Parti Hatay Milletvekili Erdoğan için ikinci Atatürk dedi. Sen ne düşünüyorsun?
Valla bir daha Atatürk gelmez. Atatürk başkadır ya.
Niye böyle bir açıklama yapıyor abi sence?
Olabilir mi? Onlara göre.
Onlara göre öyle mi?
Onlara göre öyle. Atatürk en azından bir temel attı, bir şeyler yaptı ya. Değil mi? Ben öyle biliyorum.
Peki o temelin üzerine kat çıkabildi mi şimdikiler?
Valla kenarına gidip geliyorlar.
Kenardan gidip geliyor.
<laughs> Değil mi?
Hatay milletvekilimiz Erdoğan için ikinci Atatürk dedi. Sen ne düşünüyorsun?
Evet.
AK Parti Hatay Milletvekili.
Hangi Hatay milletvekili? Can Atalay mı?
Yok, AK Parti Hatay Milletvekili.
Evet.
Erdoğan için ikinci Atatürk dedi.
Yok, ben şey etmiyorum, ben katılmıyorum.
Neden abi?
Ya Atatürk farklıdır, bu ülkeyi kuran kişidir. Erdoğan daha 20 yıllık şeyi var.
Erdoğan da savaş kazandı abi.
Ne savaşı kazandı?
15 Temmuz savaşı abi.
Erdoğan kafayı yemiş ya.
Niye abi?
Bu halk zaten Aziz Nesin demişti, bu halk aptaldır demişti. Biz de aptalız, ona veriyoruz. O aptal, biz aptalız. Onun için.
Erdoğan niye kafayı yemiş?
Ya Erdoğan diyor ben Atatürk'üm de Erdoğan ne?
Hayır, Hatay milletvekili diyor Erdoğan için söylüyor.
Atatürk mü diyor?
Erdoğan'ı öyle görüyormuş.
Ya ne alakası?
Hatay milletvekili.
Ne alakası var? Ben katılmıyorum ona. Erdoğan şimdi şu anda Atatürk olamaz yani, mümkün değil.
Değil mi?
Atatürk bu ülkenin kurucusu ya. Her dünya Atatürk'ü tanıyor. Erdoğan'ın mazisi nedir?
Tabii abi. Yani Kore'den tut Endonezya'ya kadar birçok yerde anıtı var.
Tabii.
Heykeli var, anıtı var. Saygı duyuluyor, biliniyor.
Saygı duyuluyor. Artık bu ülkenin kurucusu, bir sürü savaşlardan geçmiş, askerlik geçmişi var, şeyi var. Erdoğan'ın diploması bile şaibeli.
Şaibeli.
Tabii Cumhurbaşkanı olmuş başımızda ama kendini farklı zannediyor yani.
AK Parti Hatay Milletvekili Erdoğan için ikinci Atatürk dedi. Sen ne düşünüyorsun konuyla alakalı?
İkinci mi? Birinci diyecekti. Yanlış söylemiş.
Yanlış mı söyledim?
Yanlış söylemiş.
Ya Atatürk'ün de mi daha üstünde, daha önünde bir lider mi yani?
Birinci. Tabii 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 tabii. Çok önünde ya. Fersah fersah. Çok önünde. Çünkü hiç geri vitesi yok. Papazı gönderdi mi? Gazze'ye gideceğim dedi, gitmedi mi? Kandil'de hareket yapacağım dedi, yapmadı mı? Sözünde duran bir lider, ben hiç yaptıracağım sana. Atatürk yaptığını yapmış gitmiş. Yani kimseye onunla karşılaşma bir anlamı yok. Sen ne yapıyorsun? Onu söylesen bana. Bugün ne yapıyorsun sen? Ülkeyi getirdiğin yer nere?
Açlık sınırı dünyalar kadar. Millet aç susuz. Sen buna bak, ekonomiye bak. Boş ver sen Atatürk'le kıyaslamayı. Zaten Atatürk'le kıyaslayacak adam değilsin ki zaten. Niye kıyaslıyorsun? Adam yaptı yapmış ölmüş gitmiş. Bırak o işleri.
AK Parti Hatay Milletvekili.
Erdoğan için ikinci çok ayıp etmiştir.
İkinci Atatürk dedi. Niye abi?
Niye öyle demiş ki? Atatürk farklı, Erdoğan farklıdır. Atatürk bu ülkenin kurucusu, Erdoğan da bu ülkede 20 senedir iyi şeyler yapmış diyebiliriz. Bir Erdoğan ikinci Atatürk olmaz. Atatürk de Erdoğan olmaz. Onlar farklı isimler.
Abi Hatay Milletvekilimiz Erdoğan için Atatürk benzetmesi yaptı. Ne düşünüyorsunuz?
Tayyip Erdoğan için mi? Evet. Tayyip Erdoğan'la Atatürk arasında benzetmesi çok yanlış olmuş. Yani Atatürk bu ülkeyi kurmuş bir insan. Tayyip Erdoğan onun kurduğu devleti yöneten bir insan yani. Nasıl benzetecek ya birisi ne yapmış? Ha köprü yapmış, baraj yapmış. Bunları ne savaş ne savaş kazanmış?
Savaş kazandı falan diyebilirler belki. 15 Temmuz Savaşı.
Ya git abi boş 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 şunlarla.
Öyle diyorlar, bilmiyorum.
Ya bu kim diyorsa onu. Ne savaşı kazanmış abi?
Hatay Milletvekili Erdoğan için ikinci Atatürk benzetmesi yaptı. Ne düşünüyorsun?
Evet. Ben katılmıyorum. Bir Atatürk kolay yetişmiyor. Yanlış buluyorum.
Peki niye böyle bir açıklama yapmış olabilir?
Çok sevdikleri için olabilir Erdoğan'ı. O da Atatürk gibi görüyorlar. Bence o yüzden. Atatürk'ün ülkesini devraldı diyebilirim. Seçimle devraldı ya.
Seçimle devraldı. Peki abi.
Yönetimini daha doğrusu.
Abi Hatay Milletvekili Erdoğan için ikinci Atatürk dedi. Siz ne düşünüyorsunuz konuyla alakalı?
Gülüp geçiyorum.
Neden abi?
Atatürk'le nasıl kıyaslıyor anlamadım.
Savaş kazandı ya ondan da belki.
Hangi savaşı?
15 Temmuz Savaşı.
Savaş değildi ki o. Danışıklı dövüş.
Erdoğan için ikinci Atatürk dedi. Ne düşünüyorsun?
Valla ben haberlere bakmıyorum da bu işlerin işi böyle şey değil yani. Çok mu önemli? Şimdi ne kurtarmış ki? Nereye iş etmiş ki o ikinci Atatürk oluyor?
Savaş kazandı ya abi.
Ne savaş?
15 Temmuz Savaşı.
Ha, tamam doğru.
Ya bilmiyorum galiba o yüzden diyor, bilmiyorum.
Evet, tamam. Belli belli. Belli. Hadi kolay gelsin adam.
Ya bilmiyorum galiba o yüzden söylüyorlar abi.
Boş ver bunu. O, buna yaranmak için zaten. Ona yaranmak için. O sandalyede oturmak için.
AK Parti Hatay Milletvekili Erdoğan için ikinci Atatürk dedi. Sen ne düşünüyorsun?
Kim o adam?
Hatay Milletvekili abi AK Parti'den.
Bana bak, dünyada Atatürk gibi adam var mı? Atatürk.
Erdoğan varmış.
Ya bırak Allah Allah. Öyle şey olur mu ya?
Öyle diyor abi ben de.
Ayıptır. Kimse mukayese edemez. Atatürk gibi adam dünyada yok. Öyle fikirler, öyle akıl, öyle cesaret. Ya yaşamış mı adam? 57 yaşında öldü değil mi? 57 yaşında öldü bu adam. Hayatı savaşta da şimdi o kadar yani öyle bir akıllı ki okuyacaklar kitaplarını böyle beyni duracak insan. Ben geçen gün burada şey yapıyorlardı. Ne Filistin dalgası vardı. Cumhuriyet Bayramı'ndan 2 gün önce burada. Çocuk Filistinli bir tane genç var. Dedim ki oğlum sizin adam olmanız için bütün Arap alemi, İslam alemi adam olması için Atatürk gibi adam lazım size dedim. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Daha ne söyleyeceğim? Cumhurbaşkanımızdır tamam biz bir şey demiyoruz. Ama Atatürk'le kimseyi mukayese etmem. Bunu söyleyenler terbiyesiz adam. Şimdi Atatürk'le mukayese edelim. Bak ben Atatürk'le İnönü'yü de mukayese etmem. Maraşal Fevzi Çakmak'ı da, Kazım Karabekir'i. Yani bütün hepsini say işte Türkiye'de gelmiş. Ben onları mukayese etmem onu. Atatürk'ün fikirleri, düşünceleri, ileri görüşü hala devam ediyor. Öyle bir şey olur mu ya? Okumamış adamlar böyle konuşuyor.
Hatay Milletvekilimiz, AK Parti Milletvekili Erdoğan için ikinci Atatürk Dedi. Sen ne düşünüyorsun?
Evet. Hatay milletvekilimiz
AK Parti milletvekili Erdoğan için ikinci Atatürk dedi.
evet diyebilir.
Normal midir abi bu açıklama?
Normal, normal.
Sence Atatürk'le kıyas yapılması normal mi yani?
Ya bence normaldir. Bana
Sen nasıl görüyorsun?
göre Atatürk tabii ki Cumhuriyeti kurmuş. Türkiye Cumhuriyeti'nin lideri. Tamam mı? Ama şimdi Erdoğan da onda geri kalmaz. Bana göre.
Gazilik unvanı var mı abi Erdoğan'ın?
Ya Gazi onlar önemli değil. Önemli olan, bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Her şey gerçi attan düşmüştü bir kere, belki vardır da.
Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Adama soruyorsa ben cevap vereyim. Benim şeyimi kesme de ben sana cevap vereyim. Gazi limanları kimden olur? Askerlerden olur. Erdoğan asker değil. Tamam mı? Erdoğan bizim gibi sivil vatandaş, siyasetçi bir adamdır. Ve siyasette güzel götürüyor. Eğer siyaseti güzel götürmeseydi 20 yıldır bu devleti idare ettirmezdi. Tamam mı? 20 yıldır bir devletin başındadır. Atıyorum Hatay dedin. Hatay'da diğer Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu ne dedi? Ben evleri bedava yapacağım. Ama oyu almadı. Güvence önemli. Tamam, teşekkür ederim.
Peki şimdi Hatay halkı ne durumda abi?
Hatay, <clears throat> o deprem Allah'tan gelen bir şeydir.
Tamam, şu anki durumları nedir abi?
Bak dinle, bak dinle. Ben Hatay'a gitmedim.
Allah'tan geldi.
Ben Hatay'a gitmedim. Ne durumda olduğunu da bilmiyorum.
Abi çadırları su basmış durumda, o yüzden söylüyorum.
Bana göre hemşerim. Yani bugün yeryüzünde bir güne kadar böyle bir deprem olmamış. Eğer Tayyip Erdoğan olmasaydı, eğer AK Parti iktidarda olmasaydı acaba durumları ne olurdu? Bu çok önemli.
Değil mi abi? Denetim falan yapılırdı. Binalar eskiyse yenilenirdi. AK Parti Hatay Milletvekilimiz Erdoğan için ikinci Atatürk dedi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi AK Parti'den Atatürk'e layık yakışacak bir aday çıktığını bilmiyorum. Gündemi yakından takip etmediğim için. Ama iki sözün bir arada geçmesi bile ne mutlu bize Türk vatandaşı olarak. Çünkü son zamanlarda Türkiye artık Türklerden fazla yabancıları ağır konukladığı için bizim zaten o sıfırların yükselmesi, ekonominin yükselmesi, hiç sebepsiz evlerin 3 bin 5 bin milyon olması, hani o rakamlara çıkmayan rakamları sıfırların abartılmasından başka bir şey değil. İnşallah her şey düzenine oturur diye düşünüyorum ama şu bir gerçek, ülke aşırı derece göç alıyor ve kayıt dışı. Biz herhangi bir Schengen vizesini dahi alamazken adamlar bize elini kolunu sallayarak bizim ülkemize girdi.
Bunun müsebbibi kim abi?
Ben çok ince detaylı bir takip etmiyorum medyayı. Kimdir siz bana söyleyin, ne işe yarar o dediğiniz insan?
Bilmiyorum yani. Ben size soruyorum yani. Kimdir?
Kimin ismi ne dediniz?
Müsebbibi kimdir diyorum yani.
Ben tanımıyorum öyle birini. İsmini ilk kez sizden duydum.
İsim değil abi bu. Bunun sebebi nedir anlamında soruyorum.
Ha bunun sebebi, özür dilerim anlayamadım.
Müsebbibi nedir diyorum yani.
Ha özür dilerim. Bunun sebebi nedir? Bence kontrolsüz.
Yani bu kontrolsüz girişin sebebi nedir abi? Kim buna engel olmuyor? Kim buna yol açıyor?
İşte onu gerçekten kim yol açıyor, kim izin veriyor? Bir kanun var değil mi? Kanunda bir gevşeklik, bir esneklik varsa demek ki bir tolerans tanınıyor. Bu iyi niyetli midir?
Yani hudut namustur diyor. Yani şu anki duruma bakacak olursanız o zaman biz namussuzuz.
Ha, iyi niyetli mi, kötü niyetli mi bunu bir değerlendirmek lazım. Yani şimdi namus kavramı sadece ağır olur bu konuyla ilgili görüşürsek. Ama şunu söyleyeyim. Yani gerçekten Bir gevşeklik, bir açıklık var. Türkiye'ye girenleri yakalamak lazım. Türkiye'ye girmiş olanları devletin kasasından, devletin kasası milletin emeğidir. Kasasından para harcayarak deport yapmak, efendime söyleyeyim sınır dışı yapmak, mültecileri yakalamak, kovalamak değil de girerken kontrol etmek lazım. Girerken bir gevşeklik kim veriyor, ne amaçla veriyor, kendi menfaat için veriyor bunu bilmiyorum ama benim görüşüm ilk önce hududu girerken çıkışlarındaki tutulan insanlar değil. Bunların masrafı yine bizim cebimizden çıkıyor.
Ama şu anda Cumhurbaşkanımız demek ki bu konuyla ilgili bir sorun görmüyor ki. Biz işte diyor şu kadar milyar dolar harcadık. Gerekirse bir o kadar daha harcarız diyor. Ya bu rahatlıkla bunu söyleyebiliyor demek ki.
Cumhurbaşkanı da bir insan, Allah bir akıl beyin vermiş ona, biz de insanız. Hayvanda yok bir beyin.
Ülkemizi yönetiyor.
Yani şimdi Cumhurbaşkanı'nın onayladığı, yani karar kıldığı ne oluyor? Kanun mu oluyor? O öyle düşünüyor diye o mudur doğrusu?
Hayır, istese kanun da çıkartıyor ki.
Zaten sorun orada. Onlar ne derse o oluyor.
Karar hükmünde kanun hükmünde kararname çıkartabiliyor. Bu yetkiyi 2018'de referandumda evet vererek halkın çoğunluğu verdi ona.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Şu anda böyle kararnameler çıkarıyor diye ağlayacak halimiz yok ya.
Her vatandaşın resmi olarak bir oyu var kullanması gereken. Evet. Oyun haricinde yani ne bileyim yağmalama yapamayız. Ne bileyim elimize silah alıp karşılıklı cevap veremeyiz. Bu haklı bile olsak ülkemize yine zarar verir. Ama şöyle bir şey, ben oyumu kullandım. Anlatabiliyor muyum? Bu hükümetin aldığı kararlara veyahut da hükümete karşı olarak kullandım. Zaten daha fazla şahıs olarak yapabileceğim bu. Daha ilerisini yapmam çevreme ve bana ve ülkeme zarar verir. Yine de söylüyorum, ben desteklemiyorum. Verdiği kararları da şu anki hükümetin yönetiminde desteklemiyorum.